Samsun Atakum'da iki grup arasındaki tartışmada silahlar ateşlendi. Olayda iki kişi yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin 6, diğerinin 9 suç kaydı vardı. Olayın ardından kaçan 4 şüpheli de kısa sürede yakalandı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye çıkarıldı.
Konuşmadan kavgaya tutuşup silahları ateşlediler. İki kişi vuruldu. Görüntü Samsun Atakum'da kaydedildi.
İki grup bir süre önce tartışmıştı. Tartışmanın ardından tekrar arkamdaki bu kafede bir araya geldiler. Amaç konuşup anlaşmaktı ancak öyle olmadı. Konuşma başlamadan silahlar ateşlendi. Çatışmada iki kişi bacağından yaralandı.
Şüpheliler olay yerinden kaçtı. İki yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Birinin 6, diğerinin 9 suç kaydı vardı. Durumlarının iyi olduğu açıklandı. Polis şüphelilerin peşine düştü. Kameralar incelendi, teknik takip yapıldı. Onların da suç dosyaları kabarıktı. İzlerini kaybettirmek için 4 araç değiştirmişlerdi ama bu işe yaramadı. 4 şüpheli kısa sürede yakalandı.